E, Dolgu dişlerde e, çeşitli kaybolmuş dokuların yerine e, yaptığımız, aslında o boşlukları e, kapatmak için yaptığımız şeydir. Dişler nasıl harap olur? İşte çürüyebilir, kırık olabilir. Yani e, birkaç çeşit dolgu vardır. Estetik dolgu yapabiliyoruz hastalara, özellikle hiçbir diş kaybı olmasa bile e, dişlerinde ayrıklar oluşuyor, pozisyon ve şekil bozuklukları oluşuyor. Bunları estetik dolguyla restore edebiliyoruz. Aynı şekilde işte çürük olduğu zaman yine çürüklü dokuyu temizleyip dolgu yapabiliyoruz. E, genelde bu şekilde dolgular yapılır. E, dolgu e, konusunda eğer ki hastanın e, ağrısı varsa çürük kaynaklı, kuafaj dediğimiz bir teknik de var. Kuafaj da genelde dolgu çok derin olduğu durumlarda üzerine bir pulpa örtücü, yani sinir koruyucu materyal koyup dolgu yapabiliyoruz. Dolgu genellikle bu koşullarda, bu şartlarda yapılır. E, lokal anestezi altında yapılır. E, çok basit bir işlemdir. E, hasta operasyon sonrası bir iki gün hassasiyet çekebilir. Bu normaldir. Ondan sonra gündelik rutin hayatına devam edebilir.
Tedaviden sonra ne yapmalıyız?
Tedaviden sonra şimdi günümüz dolguları bayağı gelişti. Ee, eskiden amalgam dolgular vardı, bu siyah renkli içinde civa olan. Onlardan sonra belli dikkat etmemiz gereken durumlar vardı ama şimdi biz artık kompozit dolgulara geçtik. Zaten kompozit dolgular direkt ışınla hasta ağzında sertleştiği için biz genelde tedbir amaçlı sadece on beş yirmi dakika, yarım saat bir şey yiyip içmemesini söylüyoruz hastaya. Ondan sonra gündelik rutinine devam edebiliyor.